你好。
Ni hao.
Evet, 你好, merhaba.
Ni hao arkadaşlar.
İrem ben. Yanımdaki arkadaşım zaten çoğu Türk arkadaşımız onu biliyor. Orhan Çayan ve ben Türkiye'yi çok seviyorum. Türkçe konuşmayı da çok seviyorum.
Benim ismim Orhan. TikTok platformunda genelde beni beyaz gölge olarak tanıyorsunuz.
Ben de Orhan olmak istiyorum açıkçası. <laughs> İrem tanıdığın ilk Çinli mi?
Hayır değil. Jackie var. Bruce var. Filmci çocuklar bunlar. Tanıyor musun? Jackie Chan, Bruce Lee.
Tanıyorum. Onları tanımayan yok.
Evet, bu
<laughs> O güzel kız senin kız arkadaşın mı? Sevgilin mi?
o bahsettiğimiz kişi aslında benim kız kardeşim. TikTok'ta bu arada gerçekten arkadaşlar videonuzu fazla almayın. Direkt paylaşabilirsiniz videolarınızı. Çünkü sizin izlenmez diye düşündüğünüz videolar milyonlarca insanlara ulaşabiliyor. Ben videolarımda çok fazla konuşmuyorum arkadaşlar.
Evet.
Videolarımı genelde beden diliyle çekiyorum. Evet.
Algoritma ne demek?
Bahsedelim hemen. Algoritma arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlarımız varsa hemen ben kısaca onu özetleyeyim. Algoritma TikTok'un sizin videolarınızı seçme sistemidir aslında. Doğru ışık, filtre kullanmamış olmanız görüntüyü yükseltir.
Bu konuda ben bir 5 derslik kılavuzu hazırladım. Ve arkadaşlar benim profilimden takip edebilir. Orhan.
Evet.
Orhan.
Orhan.
Evet, yani aynısı.
Evet, hemen hemen aynı.
<laughs>
Çin yöresinden, kıyafetimden.
Ay çok güzel. Evet, şangxi.
Değil mi? Evet.
Çift mutluluk demektir.
Gizemli, görsel, samimi ve içten diyebilirim.
Evet. Hı hı.
Onun dışında bir de sıra dışı.
5 kelimeyle Türkiye: romantik, hoşgörülü, güzel, onun dışında samimi, misafirperver.
Tamam. Tamam. Son olarak son kelimemiz The Stars WhatsApp grubuna hepinizi bekliyoruz.
Evet.
İrem Çinli'nin biyografisindeki linkten katılabilirsiniz arkadaşlar.
Profilimde.
Muazzam yararı olduğunu bence fark edeceksiniz. TikTok'ta bu arada gerçekten arkadaşlar videonuzu fazla almayın. Direkt paylaşabilirsiniz videolarınızı. Çünkü sizin izlenmez diye düşündüğünüz videolar milyonlarca insanlara ulaşabiliyor. Aslında bu platformun kurallarını çok iyi bilmeniz gerekiyor. Normalde haftanın 7 gününün 7'sinde de en az birer video paylaşırdım. Toplamda 7 video paylaşırdım.
Aa, öyle mi?
Evet. Tabii kesinlikle.
Sen çok çalışkansın. <laughs> Ben birazcık tembelim. Haftada bir video üretip paylaşıyorum.
Evet. Bu arada evet arkadaşlar, ne kadar aktif olursanız TikTok sizi o kadar destekleyecektir.